Gördüğünüz gibi hanların, hamamların, camilerin, medeniyetin şehrindeyiz. Ve UNESCO gastronomi şehri olduktan sonra mutfağı sanata, mutfağı kaliteye, mutfağı lezzete dönüştürmüş bir şehrin emanetçisiyiz. Şu anda açacağımız yer Emine Göğüş, Göğüş ailesi şehirde ilk turizm bakanımızın ailesi.
Dünya bir ev olsaydı Gaziantep onun mutfağı olurdu diyoruz. Bugündür, sabahtan beridir de aslında mutfağın içinde geziyoruz. Burada her şey yemek üzerine, gıda üzerine, gastronomi üzerine gerçekten o kültür var. O bilinç var, o tarih var. Dolayısıyla böyle bir müzenin varlığı da gayet doğal.
Efendim, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Emine Göğüş Mutfak Müzemiz kıymetli protokolümüzün kurdaleyi kesim suretiyle açılışı.